Şimdi arkadaşlarla buluşmaya gidiyoruz. <laughs> Okul çantası gibi bunu aldım. Böyle. Yemek yiyeceğiz, öğle yemeği.
Kendi kendine
YouTube'da bir şeyler yapıyorum.
Bir bulaydı iyiydi.
YouTube kanalım var ya, oraya görüntüler çekiyorum ama şimdi kendimi çekiyorum, sizi çekmiyorum.
Ya Melisa. Duygulandım şu anda. Çok aşk.
Ha, beni çekebilirsin.
Takip ediyorsun beni değil mi?
Ceren diyor ki sanki diyor senin burada bir
Ediyorumdur herhalde.
Ediyorsundur.
paralel evrende bir hayatın var.
Hatırlamıyorum ki etmişimdir. Ama YouTube'a da hiç bakmadım
Burada devam ediyor. Geliyorsun gidiyorsun
Yiyin için gezin.
ki.
aynı diyor.
Bir bak bakayım takip ediyor musun
Değil mi? Hafta sonları hani
Gerçekten ya.
beni? Biraz artsın
görüşüyormuşuz gibi bir şey var
Çünkü daha
şeyim.
yani.
önce.
Aynen.
Kesin
Şey de öyle,
Çok tatlı.
takip ettirmişimdir belki kendimi.
evde aynı falan, her şey aynı.
Yiyin için gezin. Bak hemen çıktı.
Merhaba, ediyorsun.
Sen ne Fıran'la? Ha, aynı. Geçen seferkiyle aynı mod.
Ama abone değilmişim ki.
Bir değişiklik yok.
Abone ol tatlım. Arkadaşına hemen bir iyilik yap.
Evet.
Çok iyi ya. Ama hepsi Türkiye'de yaşıyor.
Ama şey yapıyorum, seni öne atıyorum. Bir saat yaparsın, altına yazarsın sporu bekliyorlar göstersin.
Türkiye'de Ferhan olarak Aynen. Merhaba ben Kumru Aseton.
Koca almış.
Neyi?
Tabağımın böyle bir tabağa koyuyorum, geliyorum salona oturuyorum.
Ben sırf özendiğim için bununla yemeği
En güzel Bu hangi çeşit?
Bilmiyorum, ben de aynısını sordum. Acaba ne var?
Sarmalıyam.
Bir de
Esnafta
Gerçekten.
Sen onun şeysini bana versene.
Ben sana onu da
Yok ki mesela.
Deneyin. Parça söylenirmiş, tamam. Ben çünkü ne yapıyorlar biliyor musun? Şey koyuyorlar böyle.
Birden kül kedisine geri döndüm. <laughs> Saçım falan dağılmış. Çok güzel bir vakit geçirdik arkadaşlarla. Sonra benim düşüncem hani yemekten sonra çocukları parka götürüp hemen eve dönerim diye düşünüyordum. O yüzden rahat rahat oturdum. Fakat bugün sporun olduğunu unutmuşum. Dün de gitmediğim için galiba böyle bir spor gitti aklımdan. Sonra eşim aradı ve dedi ki Ceren neredesin? <laughs> Hani spora gideceğiz. O yüzden parka götüremedim. Hızlı hızlı önce Lala'yı çıkardım. Ondan sonra anneme gittim, Kiko'yu çıkardım. Ve şu an spora gidiyoruz birden. Böyle ne giydiğimi bile bilmiyorum gerçekten. Öyle spor zamanı bir anda yediğim yemekleri şu an eriteceğim. Sporda görüşürüz. Yani bugün Ceren'in kafası gitti arkadaşlar ya. Yok valla.
Günaydın. <laughs> Bugün sizinle bir adam akıllı konuşamadık. Vallahi sabah çok hafif böyle çok ağır ağır bir sabah geçirdim. Dün gece çok geç yattım. Normalde böyle ki koşu çıkardıktan sonra eve geliyorum ve hemen yatağa girip uyuyordum. Dün biliyorum hepiniz bence benden önce izlemişsinizdir. İzlemeyenler varsa da bence şu <laughs> benim videomdan sonra hemen gitsin izlesin. Saygı 1'i izledim gece. Yani iki, iki buçuk gibi falan yattım ve sabah da kendime gelemedim tabii ki ama arkadaşlar ben böyle bir şey beklemiyordum. Çok güzeldi ve hani bunu rap dünyasından hiç anlamayan, hani Ceza'yı falan tanıyan ama mesela Çakal'ı falan duyuyordum ama hani bilmiyordum, hiç dinlememiştim. Çünkü biraz böyle yeni çıkan şarkıları çok bilmiyorum ben. O konuda birazcık eksiğim, çok takip etmediğim için ama of bir şölendi. O nasıl bir şeydi yani, düşünün gece 2'de yani yorgunum ama o kadar böyle kendini izletti ki hatta bazı sanatçıları böyle başa alıp 3-4 kere izledim. Herkes mesela yorumlara baktığımda Çakal'ı çok beğenmiş. Ben de çok beğendim. Çok genç bir yetenek. Beğendim ama mesela Ozbi, benim için Ozbi'yi ben daha önce bilmiyordum. İlk defa Saygı vesilesiyle öğrenmiş oldum. Ama yani o kadar güzeldi ki Ozbi'nin performansı. Mesela onu 4 kere falan böyle başa sara sara izledim sahnesini. Mesela yeni bir sanatçı öğrenmiş oldum. Ben artık Ozbi'nin diğer şarkılarını da takip ederim. Gerçekten çok beğendim. Yani şu anda bile kafamın içinde çalıyor.
Çok güzel yorumlamış. Bayağı beğendim yani. Hatta şimdi birazdan geri dinleyeceğim. Aşırı güzel. Ozbi'nin diğer şarkıları da çok güzelmiş bu arada. Yani çok farklı bir tadı var. Gerçekten aşırı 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 beğendim. Bir de böyle sahne duruşu, tavrı o kadar böyle cool, o kadar bilmiyorum, çok beğendim. Beni benden aldı mesela. Çakal'ın ya hepsinin bütün sahneye çıkan sanatçıların gerçekten performansı inanılmazdı, inanılmazdı. Yani gece uyutmadı beni ya. Onu böyle 2 saat bazı sanatçıları da başa ala ala izleye izleye vallahi gecem güzel geçti ama yani yorgunluğum yüzüme vuruyordur. Şimdi kendime bir Türk kahvesi yaptım. Şöyle içeyim. Gene kesin sıcak da. Valla bugün aslında ne yapacağız? Bugün park var. Yani park bizim hayatımızda her zaman var biliyorsunuz. Her zaman biz çocukları parka götürüyoruz. O ayrı bir konu. Onu götüreceğiz ama onun dışında sabah bir evi toparladım. Dün zaten evde temizlik vardı. O yüzden ev temiz. Ama işte sabah gene bir mutfak dağılıyor, bir yatak toplama, kuruyan çamaşırlar. Bu çamaşırlar zaten hiçbir zaman bitmiyor. Ama şu anda çok yorgun hissediyorum. Yani bir yapmam gereken şeyler var dans konusuyla ilgili ama gerçekten çok yorgunum. Bir de galiba bu spor, 3 günlük spor beni birazcık yormaya başladı. Ama hani azaltmayı düşünmüyorum. Devam edeceğim bu rutinde. Ama birazcık vücudum böyle gerçekten pili bitti diyebilirim. <laughs> Gerçekten pilim bitti gibi hissediyorum. Yani fiziksel olarak böyle kaslarım böyle patates gibi. Ama devam edeceğim. Durmak yok tabii ki. İyi ki bugün, çünkü bugün sabah böyle bugün perşembe galiba diye uyandım. Ve iyi ki perşembe değilmiş. Çünkü perşembe günü yani yarın Latin dans dersim var. Ve bugünün olmaması beni o kadar rahatlattı ki size anlatamam. Çünkü o da yoruyor. Bu arada yarın hem sabah Latin dans dersim var hem de akşam tekrar haftanın son spor rutini var. O yüzden birazcık bugün dinleneyim istiyorum yani fiziksel olarak. Onun dışında bugünkü koşu bir yıkamayı düşünüyoruz. Çünkü alerjisi gerçekten kontrol edilemeyecek bir seviyede şu anda. Mevsim geçişinden olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de onu böyle haftada bir, normalde köpekler bu kadar sık yıkanmıyor ama işte onu kontrol edelim diye haftada bir yıkamaya çalışıyoruz. Onun da bugün günü ama Bir veterinere soracağım. Yani bir tane <clears throat> alerji olan bölgesi galiba böyle iltihaplanmış gibi. O yüzden de bir soracağım, hani suya değdirmek iyi midir, kötü müdür? Onu bir sormam lazım. O yüzden de annemi bekliyorum. Annem bir çıkacak dışarıya. Ama bir şeyler deniyoruz ki koşa. Yani alerjileri biraz kontrol edilsin diye deniyoruz. Bakalım, yani umarım bu yöntem işe yarar. Onun dışında Laliş uyuyor şu an içerilerde. Öyle arkadaşlar, valla güzel. Sonra saygıdan sonra da şeyi izledim. Bu galiba saygının ikinci bölümü Sertab Erener için yapılacakmış. Onun seçmelerini izledim. O kadar güzel, yetenekli gençler var ki, o kadar böyle mutlu, umut doldum ki size anlatamam. Yani ne kadar güzel pırıl pırıl gençler müzikle uğraşıyorlar ve gerçekten yetenekliler ve birçok isim hani farklı bir yorum da katmış. Mesela Sertab Erener'in şarkılarına muhteşemdi mesela, onu da izledim. Çok güzel bir proje yani insanlara <clears throat> özellikle genç yeteneklere böyle bir kapı açmak için hani seçilmeseler bile isimlerini şu an mesela o isimlerini öğrenmiş olmamız filan, onları takip etmemiz gerçekten çok umut verici. Çünkü bazen hani çok böyle en azından ülkemiz adına çok böyle negatif bir haberler okuyoruz ve duyuyoruz ya her gün. Her gün bambaşka bir konu. Bazen de gerçekten ya ülkemizde yetişen insanların aslında ne kadar böyle çeşitli, yetenekli, çalışkan olduğunu, vizyoner olduğunu görmek birazcık, birazcık değil yani umut verici gerçekten. Çok mutlu oldum böyle bir şey, böyle bir proje olduğu için, böyle bir insanlara kapı açmak istedikleri için çok güzeldi. Onu da izleyin ya, seçmeleri de izleyin. Çok güzel, çok güzel insanlar gördüm yani orada. Hemen takip ediyorum filan. Öyle vallahi arkadaşlar, sizler de umarım iyisinizdir. Haftanın ortası, havalar soğudu biliyorum. Yani burada da soğuduysa sizin Türkiye'de, canım ülkemde de soğumuştur. Kış da geldi. Kışın gelmesiyle beraber tabii ki birazcık daha böyle şeyiz. Bence hepimizde var. Böyle bir durgunlaştık, daha sakin, işte bir kitap okuyalım, evimizde bir çekilelim bir köşeye hali geliyor. Bana da geldi. Belki videolara da yansıyordur bu.
Umarım haftanız güzel geçiyordur. Haftanın ortasındayız. Şurada az kaldı. 2 günümüz kaldı. Sonra hafta sonu. Umarım işiniz gücünüz yerindedir. Keyfiniz yerindedir. Umarım üretkenliğiniz tavan yapmıştır. <laughs> Bende yok çünkü şu anda. Yani bu hafta hiçbir şey üretemedim gerçekten kendi adıma. Ama bazen böyle bir durmak gerekiyor galiba. Birazcık vücudu dinlemek gerekiyor. Kafa hiç durmuyor da vücut diyor ki biraz dinlenelim be, birazcık dinlenelim şu koltukta diyor. O yüzden de ben de bugün vücudumu dinleyeceğim. Birazcık dinleneceğim. Sonra da artık gün ne getirecek ona bakacağız. Hep birlikte görürüz artık. Öpüyorum. Lalita. Çekemiyorum. Nereye kaydı? Olur. Kiko Jojo. Ya çok güzel bir andı. Kımıldadığınız için çekemedim ya.
Arkadaşlar merhaba. Parka geldik işte her zamanki gibi. Ben de buraları korumaya çalışıyorum. Etrafta birileri geçiyor mu geçmiyor mu onlara bakıyorum. Bir yandan da Lala'nın kuyruğunu yıkamaya çalışıyorum. Öyle. Bye bye.
Ay bir dakika, reklam çıkmış. <laughs> Şunu bir kapatayım. Ay kapanmıyor. Bir dakika. <laughs> Benim bu teknolojiyle sınavım ya. Arkadaşlar valla günü bitirdik bugün. Parka geldik. Geldik değil. <laughs> Pardon. Gerçekten yorgunluktan artık kafam almıyor hiçbir şeyi. Sabahtan beri dinleniyorum. Sonra Veil'in kız kardeşi, eşi falan. <laughs> Bak yorgunluktan gerçekten konuşamıyorum. Bizim evin aşağısında bir kahve içtik. Ondan sonra şimdi geldim eve. Zaten parktan sonra bayağı yorulmuştum.
Ve gün bitti yani. Artık daha fazla çekebileceğim bir şey yok güne dair. Bu video kısa oldu, farkındayım. Ama gerçekten hani böyle bir şeyler, yeni bir şeyler yaptığımda çekmeye çalıştım. Ama çok da demek ki yeni bir şey yapmamışım. <laughs> O yüzden beni bu seferlik affedin. Çok uzun bir video olmadı. Çok da sıkıcı olmasını istemiyorum açıkçası. Hani evi çok toparladığımı falan gene çektim ama gerçekten bazı günler sadece koltukta oturup hiçbir şey yapmadığım günler oluyor. O yüzden de bu video, bir dakika şunun ışığını da açayım. Bu video öyle oldu. Beni affedin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.